<laughs> Günaydın. Oh be, çok güzel bir gün. Oh ya, bugün hemen şöyle birazcık daha elmaslarla. Evet, elmas çekici mıknatımızla gidelim birazcık daha zenginin. Evet, şöyle. Nerede? Birazcık toprak kazalım hızlıca. Bu elmas çekici mıknatısla birkaç tane daha elmas alalım. Hemen şöyle hop. Kaç katlı burası? 2, 4, 6, 8. Bende 7 tane var. Tamam, yeterli olur sanırım. Umarım zengin fark etmez. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Evet, kasasının bulunduğu yer tam şurası. Hadi. Ah, işte bu geldi. Evet, şimdi fark ettirmeden gidelim bakalım. Hop, tamamdır. Hadi bakalım gidelim. Şöyle hop hop, koş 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 koş. Bunu da sandığımıza koyalım. Kimseye fark ettirmemek için günlük işlerimizde çalışmaya devam edelim. Samancı, buradaki tarlaların tam olmamış.
Karşıdaki tarla öldü. Önleri biç gel.
Tamam ya. Of of. Gel bakalım buraya. Hop, arkamıza taktık. Koş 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 koş. Hızlıca gidelim. Bunu traktörün arkasına takalım. Ondan sonra bayağı büyük olmuş bu da. Şuraya bir koyalım şöyle. Hop, şöyle bıraktım. Gel bakalım, seni kaldırdık şöyle. Hop, şuraları temizle. Tamamdır. Buraya yukarıya koy. Gel bakalım sen de şöyle hemen. Evet, biçme makinesinin üstüne koyduk. Ve şimdi haydi bakalım fakir, bitirebilirsin bunları. Evet, çok güzel ya, çok güzel. Valla iyi ki bunu bana aldı Samancı, ya da gerçi zaten kendi tarlasını aldı ama olsun, ben de bundan faydalanıyorum ve çok kolay oluyor. Şöyle dönelim bakalım, şuralardakileri de toplayalım. Hop, bitirdik. Şimdi şuradakileri de alalım. Küçük yerlerde kaldı. Onları da topladıktan sonra oh, çok kolay. 5 dakikada 10 saat sürecek işi 5 dakikada bitirebiliyorum.
Of, tamam, bugün çok güzel bir kahvaltı yaptım. Yumurtayla başladım güne, çok enerjim. Dışarıdan bir iki şey almam gerekiyor, birazcık para. Ah! Ah! Bir dakika, ben buradaki paraların hepsini doldurmuştum. Birisi benim paralarımı almış, birisi benim elmaslarımı çalmış. Kim cüret edebilir? Demek ki şehre bir inelim bakalım, köyde birazcık soruşturma yapalım. Şöyle hatta birazcık para alalım ki parayla bütün insanları konuşturabilirim. Öyle aldım bakalım. Evet, şöyle gidelim. Samancı, Samancı.
Ne oldu ne oldu zengin? Fakir yine bir şey mi yaptı?
Evet, bilmiyorum yapmış mı yapmamış mı, boşuna suçlamayayım ama elmaslarım birer birer azalmaya başlamış.
Ne? Kim yapabilir ki bunu?
Bilmiyorum, araştıracağım. Burada köylü yok mu? Başka? Ah, hey köylü, demirci köylü. Bak bakalım bana.
Ne oldu ya?
Sen benim evime giren birisi gördün mü?
Hayır, hiç görmedim ama fakir senin evinin etrafında dolaşıyordu.
Ne? Evimin etrafında mı dolaşıyor? <gasps> İşte bir kanıt. Evet evet, fakir kullanmış olmalı bu toprakları. Başka ondan başka kim kullanabilir? Ah, o zaman bir dakika. Evine girmeye hak kazandığımı düşünüyorum. Samancı, şu evin anahtarlarını ver bakalım.
Kilitli değil zaten, açabilirsin.
Kilitli değil mi? <laughs> Bari fakir evinin kapısını kilitle ya. İşte burada. Elmaslarım da burada. Aldım bakalım şunu. Şimdi şunu geri verelim. Al bakalım. Bu senindir. Ben de elmaslarımı geri aldım. Mutluyum. Fakire de geldiği zaman ona bir ders düşünürüz. Evet, ona güzel bir ders düşünmem gerekiyor. Ne yapabilirim ki acaba?
Ah tamamdır bugün. Evet, bugünlük işimizi bitirdik. Şimdi şu havuçları, patatesleri ve buğdayları samancıya verelim ve bugünkü evimizin kirası da böylelikle bitmiş olsun. Al bakalım samancı, evimin kirasını sana verdim.
Sen yine ne işler karıştırdın fakir? Ha? Zengin sana iyi yine kızmadı ha?
Ne oldu be? Ne oldu da? Yoksa <gasps> bir dakika, bir dakika. Elmaslar?
Onunmuş elmaslar. Niye alıyorsun?
Tamam, tamam ama mıknatıs.
Ondan haberim yok.
Ya of of of. Şimdi gidemem ki. Of of.
Gel bakalım buraya.
Aa, mıknatıs sende mi?
Artık benim. Kimseye vermem. Şimdi onu yok etmem için bana zengin verdi. Eğer sana verdiğim duyarsa beni öldürür. Şimdi sana bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Sen hiç sınırsız elmas çeşmesini duydun mu?
Ne?
Evet. Çeşmeden su yerine elmas akıyor. Bir de zümrüt olanı da var. Sen hangisini seversin ki?
İkisini de.
Peki o zaman. Köyün dışında bir tane maden var biliyorsun. Belki gitmişsindir.
Evet, gittim oraya da.
Heh, işte orada gizli bir şifreli kapı var. O şifreli kapının şifresi de şeytanın sayısı.
Ne?
Evet, orayı şeytanlar koruyor. Yani senin için sıkıntı olur mu bilmem.
Tabii ki olur. <laughs> Ama üstümde de hiç... Bir dakika dur bakalım şöyle. En sonki görevden kalma. Ama diğerleri yok. Bir dakika. O zaman son çare, hemen hızlıca şu ağacın altındaki zümrütlere gidelim. Ve samancıdan bir iki tane eşya alalım. Hızlıca şöyle gidelim. Neredeydi bu bizim Şurası mıydı? Kır bakalım. Heh, tamamdır. Şuradan birazcık zümrüt alalım. Evet, inşallah burayı kimse fark etmez ama burayı da çok kullanmaya başladı. Burası benim için önemli banka gibi bir şey ve bunu har vurup harman savurmamam gerekiyor. Neyse dur bakalım şimdi. Elmas çeşmesi diyor, zümrüt çeşmesi diyor. Şöyle hemen bu da dursun istersen şöyle. Şunu alalım, bunu da alalım, bunu da alalım. Diğerlerine gerek yok. Bunu giydim, bunu giydim ve bunu giydim. Sıra bir de kalkanımı alayım. Kalkanım nerede? Kalkanım da mı yok? Ana, kalkanım yok. Neyse dur. Şunu ben bırakayım. Bir de kalkan alayım. Tamamdır. Şimdi kalkanımı da takayım. Ve hadi bakalım. Şimdi madene doğru bir yol alalım.
Ver şunu.
Ah, alamadık ya. Al tamam hadi. Of of ya. Of zengin ya. Of zengin ya. Arkadaşlar. Of, kim söylemiş olabilir ki zenginin elmaslarını benim aldığımı? Şunu da alayım da belki ne olur ne olmaz. Neredeydi bizim bu madenin girişi? Aha işte buldum, şurası. Şöyle ışık yapalım. Hadi bakalım. Evet, girdik bakalım. Şimdi bir de bize şeytanın sayısını söylüyor. Şeytanın sayısı kaç ki acaba ya? Şifre şeytanın sayısıymış. Allah Allah. Şöyle madenden aşağıya. Azrail gibi bir şey çıktı karşıma. Gitme, gitme. Bu ne, sen nesin böyle? Öl bakalım. Öl bakalım. Seni öldüreceğim. Pis şey. Nesin sen? Ah, hadi bakalım. Ol bakalım. Hadi. Öl. Öl bakalım. Hop, bir daha vuralım. Bir daha vuralım. Bu ne ya? Canı çok fazla. Ama şöyle kapıdan çıkamıyor sanırım. Burası onun mühürlü yeri. Hop şöyle vuralım. Bunun canı çok fazla. Ben bunu nasıl öldüreceğim? Hop bir daha vurdum. Hadi gel bakalım. Şu kafalara bak. Aa, kafa hareket etti. Öl bakalım. Öl bakalım. Öl bakalım. Ah, öldürdüm. Bu ne? Bu ne? Uy, bu kafalara bakın. Bir dakika. Ah, ah, kayboldular. Güzel güzel. Bizim için sıkıntı değil. Demek ki bu gizemli şişeler bunlarmış. Bir dakika, şuradaki meşaleyi bir alayım. Şişe diyorum, bu ne ya? Hadi bakalım şöyle açıl. E hadi, bunlar çalışmıyor ki. Hayır ya, beni kandırmış olamaz o köylü ya. Hemen yukarıya çıkalım, bir söyleyelim bakalım. Şuradan buradan çıkış yolu yok mu ya? Of of, şurayı kır bakalım. Sonunda çıktım. Hemen gidelim bakalım. Bizi kandırmış ya. Akmayan çeşmeler ve of of. Şöyle gitmiyor. Çeşmeler çalışmıyor.
Ne? Niye çalışmıyor? Al şunları bakalım.
Bu şalterler ne?
Sihirli. Git bakalım. Şimdi dene.
Tamam bakayım be. Oo, yoksa güzel şeyler mi olacak? Hemen gidelim bakalım. Of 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 of. Sınırsız elma.
Git git bakalım. Alabildiğin kadar elması al. Sonra ben o çeşmeleri kaldırıp götürdüğümde göreceksin. O canavarı bir türlü öldüremiyordum. Senin gibi bir şapşal bunu nasıl öldürebildi?
Neyse.
Haydi gidelim elmaslarımızı almaya. Evet şöyle hadi bakalım. Elmas çeşmemiz, zümrüt çeşmemiz sınırsız olacak. İnelim aşağıya. Bundan sonra ben de zengin gibi elmas evlerde oturup güzel güzel şeyler yiyeceğim. Çalışmayacağım artık. Hemen gidelim. Evet şöyle ip. Hadi bakalım bunu da taktım. Hadi bakalım elmas çeşmesi. Hadi. Ah, elmaslar çıktı ama bu kadar mıydı? Hadi. Allah Allah. Ah, çıkıyor. Akmaya başladı. Elmaslarımız akmaya başladı. Oo, işte bu. Hemen topla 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 topla. Oha, bir dakika, bu da bu da bu da. Hadi açıl bakalım. Zümrüt, elmas. Hadi bakalım. İşte bu. Bugün sabaha kadar buradayım. Bugün sabaha kadar buradaki elmas ve zümrüt çeşmesindeki bütün zümrütleri, elmasları alacağım. Oo, fakir yaşadın artık, ismini de değiştirme zaman. Yok ya, ben ismimi değiştirmem, fakir kalayım. Ama fakir zengin olayım. Hop topla topla topla. Şimdiye kadar 20 tane zümrüt, 35. Oo, bakayım şu ortada dursam ne olur? <laughs> Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Bak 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 bak. Akan bütün zümrütler hepsi benim.